Arkadaşlar merhaba, bu haftaki dersimize hoş geldiniz. Ee, ben Kadir. <laughs> İsmimizi söyleyelim, unutuyoruz sonra. Arkadaşlar bu hafta yorumlardaki ilk istek olan e, şarkılardan, pop şarkılardan Emir Can İğrek'in e, Defoluyorum şarkısını yapmaya çalışacağım. Öğretmeye çalışacağım. E, bu şarkı biraz zor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani akorları, gerek akorları olsun, e, gerek ritmi olsun. Ritmini de anlatmaya çalışacağım. E, daha doğrusu ritmi o kadar zor değil ama akorları biraz zorlayabilir. Çünkü bareli akorlar var. Daha doğrusu bu şarkıyı iki şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, bir kaposu olanlar için, e, kapo bu, bilmeyenler için gösteriyorum. Ee, bir kaposu olanlar için, bir de olmayanlar için. Olmayanlar için gerçekten çok zorlayıcı olabilir. Çünkü çok zor akorlar basacaklar. Ee, o yüzden önce şimdi kaposu olanlar için önce akorları öğreteyim. Ee, rit-, ritim zaten aynı olacak. Akorları öğreteyim. Bir öyle çalayım. Sonra da kaposu olmayanlar için normal halini, bareli halini göstereyim. Arkadaşlar öncelikle öğrenmemiz gereken akor mi minör akoru. Bu. Tabii biz bunu kapo takacağız buraya. Şöyle. Bu kapoyu taktığımız zaman arkadaşlar bu kaponun işlevi şuradaki beyaz eşiği buraya taşıması. Yani artık burası bu. Yani mi minörü buradan basacağız. E, M şeklinde yazılıyor. Onları anlatacağım zaten. Mi minörü buradan yazacağız. Ama orijinal mi minör bu akordur arkadaşlar. Buradan basılır. Biz buraya kapo taktığımız için buradan basacağız. Aslında bu bastığımız zaman ses olarak mi minör olmuyor. O armonik bir bilgidir. Onu daha sonra armonik, e, böyle teorik bilgiler vereceğim. Orada müziğin armonisine girdiğim zaman anlatacağım. Yani bu normalde fa minör akoruna denk gelen bir akordur ama biz burada mi minör diyeceğiz. Yamuk olmuş zaten. Biz buna burada mi minör diyeceğiz. Ee, ikinci akorumuz la minör. La minörü bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Buradan böyle. Zaten yansıtıyorum ekrana. Ee, diğer akorumuz re majör akoru. Bu da yeni bir akor. Bu şekilde basılıyor. Zor bir akordur basılışı. Daha şimdi bunları bir tanıtayım. Sonra basılışları nasıl basıldığını da göstereceğim. Ee, ve son olarak da si minör akorumuz var. Si minör de evet burada mecburen bare basacaksınız. Bare basmayı öğrenmeniz gerekiyor. İkinci perdeye işaret parmağınızı, yani sol elinizdeki birinci parmağınızı full basıyorsunuz.
Orta parmağınızı, yani ikinci parmağınızı ikinci telde üçüncü perdeye, yani buradan itibaren bir sayıyoruz. bir, iki, üç diye. Ee, yüzük parmağınızı dördüncü telde dördüncü perdeye, e, serçe parmağınızı da üçüncü telde dördüncü perdeye basacaksınız. Bu da si minör akoru. Böyle. İlk başta sesler çıkmayabilir. Böyle şu sesler ya da şöyle ya da yarı çıkar yarı çıkmaz bir şey olur. Şöyle bir şeyler çıkabilir. Onları aldırmayın. Bastıkça düzelir, güzelleşir. Bu akorlar. Evet. Şimdi nasıl basıldığını anlatayım. Mi minör çok basit. Ee, üçüncü ve dördüncü, pardon özür diliyorum. Yani sol elde ikinci ve dördüncü, bunu saymıyorduk hatırlarsanız. Yani baş parmağımızı saymıyoruz. Orta ve yüzük parmağımızı beşinci ve altıncı tellerde ikinci perdeye koyuyoruz. Bu mi minör çok basit. Şöyle bakın. Buraya, pardon buraya ve buraya. Şöyle göstereyim yakından. Ve hemen altına böyle. Ee, sonraki akor la minör. La minörü bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Ee, re majör. Bu birazcık sıkıntılıdır. Orta parmağınızı birinci telde ikinci perdeye, işaret parmağınızı üçüncü telde ikinci perdeye, yüzük parmağınızı da ikinci telde üçüncü perdeye. Bu da re majör akorumuzdur. Re majör denir. D diye okunur. Ee, Si minörü de zaten göstermiştim az önce. Şimdi ritmi göstereyim. Arkadaşlar ritim şu. Buradan kapatarak çalayım. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Yani şöyle. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Yani bu şekilde. Evet, orada bir bölme işlemi var. Onu da anlatacağım şimdi. Evet, dilerseniz şarkıya geçelim şimdi. Ee, arkadaşlar telleri yeni taktığım için akort sürekli atıyor. Ee, o yüzden durdurmak durumunda kalıyorum videoyu. Akort yapıp tekrardan devam ediyorum. Bir süre böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi şarkıya geçelim. Ee, ilk akoru basıyoruz ve başlayalım. Şöyle ilk iki cümle. Ee, bugün hayatından defoluyorum ve e, fark edilmiyor ama kahroluyorum. Bugün hayatından defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum. Gördünüz mü?
Bu kadar. iki iki bir daha. Bugün hayatından defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Burada bir değişiklik var. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Burada bölüyoruz. Yani si minör akorunda çöpe at, bakın çöpe atıyorum. Yani şunu yapıyoruz. Sadece şu ritim vardı ya. Yani bunun ilk kısmında si minör akorunda bunu yapıyoruz. Yarısını, sonra mi minör akorunda devamını yapıyoruz. Ritim bölüyoruz. Bir daha alalım. Bugün hayatından defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Beni sevmediğini iyi biliyorum, arkadaşlara henüz söylemiyorum. Her şeyden vazgeçtim, gidiyorum şeklinde devam ediyor. Aynıydı burası. Şimdi nakarata. Orayı zaten ritim bölmeyi ilk de anlattığım için burada da yaparsınız. Nakaratta da mi minör akoru, la minör. Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Sen bana yara, ben sana merhem. Görmüyorsun hiç, bakmadın zaten şeklinde gidiyor. Şarkı bu kadar arkadaşlar. Yani ritim biraz basit. Yani basit yani normal. Ama akorlar zor bare. Şimdi ben bir de size normal halini göstereyim. Arkadaşlar ne yazık ki normal halinde baresiz bir akor yok. Ee, yani hepsi bareli. Bunları o yüzden öğrenmek zorundasınız. Eğer normal kaponuz yoksa bu şekilde çalmak zorundasınız. Ya da normal yerinden de az önce öğrettiğim gibi çalabilirsiniz ama kalın olur, ters olur sesinize. Şimdi ben size normal haliyle göstereyim. Normal halinde fa minör değil, şey e, mi minör değil, fa minör akoru var. Onun da basılış tarzı bu şekildedir. Yani birinci perdeye bare basıyorsunuz. Dördüncü ve şey üçüncü ve dördüncü per, e, parmaklarınızı e, dördüncü şey beşinci ve şey dördüncü ve beşinci telde e, üçüncü perdeye basıyorsunuz. Şu, şu şekilde yani bakın. Buraya, buraya ve buraya. Bu fa minör. Hemen altına şu ikisini indiriyorsunuz aşağıya.
Ee, orta parmağınızı da e, ikinci telde ikinci perdeye koyuyorsunuz. Yani şöyle. Yani bare buraya, bu buraya, bu da buraya. Bunun en kolay yolu fa minörden direkt aşağıya indiriyorsunuz hepsini. Bunu da basıyorsunuz ama orta parmağı. Şöyle, bu da si bemol minör akoru arkadaşlar. Ee, bir de mi bemol majör akoru var. Bunu da basmak zordur. Mi bemol baş, majörü de üçüncü perdede bare basıyorsunuz. Ee, bir şey orta parmağınız ikinci telde dördüncü perdeye, yüzük parmağınız e, beşinci tel, şey dördüncü telde beşinci perdeye, serçe parmağınız da beşinci telde altıncı perdeye geliyor bu şekilde. Buna geçişin en kolay yolu burada la minör şey neydi? Si bemol minör basarken direkt şu şekil bu serçe parmağı havaya kaldırıp bakın. Bu serçe parmağı havaya kaldırıp buraya kayıp bunu da buraya koymak oluyor. Aynı pozisyon. Yani şöyle. Pardon şöyle. Bu da mi bemol majör. Zaten başka bir fark. Ha bir de şey var. Do minör akoru var. O da şu akor. O da zaten şu, bu şekilde bastınız ya e, mi bemol majörü. Bunu buradan alıp buraya yerine koyuyorsunuz. Bu da do minör oluyor. Yani şuradaki pozisyonun e, si bemol minörün böyle yana kaymış hali. Bu şimdi resimlerini koyuyorum ekrana. Onları çözemeyenler için anlatayım. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört diye yazıyorum ben üzerine o noktaların, hani yerleşen yerlerin. Yani yerleştirdiğim yer, noktaları yerleştirdiğim yerlere bir, iki, üç, dört diye yazıyorum. Bunlar o tellere hangi parmaklarla basacağınızın numaraları. Sol elde baş parmağımız yok. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü parmağımız. İşaret parmağından saymaya başlıyorsunuz. Eğer ben buradaki gibi gör, gördüğünüz gibi mesela birinci perdeye bütün şeylere bir yazdıysam bu demek oluyor ki bütün tellere bir ile basacaksınız. İşte ikiyi nereye koyduysam ikinci parmağınızı oraya. Üçü nereye koyduysam üçüncü parmağınızı oraya. Dördü nereye koyduysam dördüncü parmağınızı da o şekilde oraya koyacaksınız demek oluyor. Ee, çözemeyenler için böyle açıklamak istedim. Sizin için kolaylık olur. Evet arkadaşlar, normal haliyle de göstereyim şarkıyı. Barayı basıyorsunuz. Bunların zor olabilir. Bunlara çalışmanın en kolay yolu akorları basıyorsunuz. Şöyle bakın. Bunu yapın. Sonra aşağı. Sonra buraya. Sonra da buraya.
Bu şekilde. Ee, daha da yavaş yapabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Mesela koydunuz şöyle. Yerleştiriyorsunuz haliyle normal. Sonra aşağı bakın. Hangi parmaklar nereye geliyordu. Hatırlamaya çalışın böyle. Sonra kaydırın işte şöyle. Tek tek koymaya çalışın. İşte sonra bunu buraya böyle bu şekilde. Zaten daha sonra zamanla böyle hepsi yerine oturuyor. Ee, önemli olan çalışmak. Bu iş sabır işidir. Unutmayın. Şimdi bakalım. Bugün hayatından defoluyorum. Fark edilmiyor ama kahroluyorum. İçime attığım gibi kendimi çöpe atıyorum. Beni sevmediğini biliyorum. Arkadaşlara henüz söylemiyorum. Her şeyden vazgeçtim gidiyorum. Burada bir çakmak yanar. Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelemem, karşındayım son kez. Sen bana yara, ben sana merhem. Görmüyorsun hiç, bakmadın zaten. Bu şekilde gidiyor. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadardı. Yine bu kötü sesimle size şarkı öğretmeye çalıştım. Ee, yani sesim iyi değil ama ben gitar teknikleri öğretmek istiyorum. Eğer bu konuda da başarılı oluyorsam çok ne mutlu bana. İnşallah sesimi de geliştiririm ileride. Ee, kendinize çok dikkat edin. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi, yaramadıysa beğenmemeyi, e, kanalıma abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.